Belçika ve İsviçre'den getirdiğimiz çikolatamızın ilk hali. Sonra bu çikolatamızı çeşitli aşamalardan geçirip şu çikolatalı baharatlı aşamasını elde ediyoruz. Bu görmüş olduğumuz İsviçre ve Belçika'dan getirdiğimiz çikolatalarımızı 21 çeşit şifalı baharatlarımızla çeşitli işlemlerden geçirdikten sonra biraz sonra göstereceğim şu baharatlanmış kıvama getiriyoruz. Aynen 7 günlük beklemeden sonra görmüş olduğunuz bu çikolatalı harcımızı biz bu hale getiriyoruz. Bu bizim özel sırrımız olduğu için daha çok detaya inemiyoruz. Ama şu zeytinyağını şuna elimize yoğurduktan sonra bunun bir haftalık dinlenim süresine ihtiyacı var. İşte bizim çiğ köftemizin en önemli unsuru olan çikolatalı baharatlı acı sosumuzu tepsimize döküyoruz. Bu bizim ana unsurlarımızdan biridir. Buna aşama aşama evet, ve sonunda çikolatalı çiğ köftemiz hazır. Bunun fikir aşaması ben yurt dışındayken oluştu. Esinlemesini öyle oluşturduk diyebilirim. Yurt dışında çiğ köfte yapmıştım. Bazı malzemeleri bulmamıştım. Örneğin nar ekşisi gibi. Çok eski ustalarımız pekmezden, efendim baldan faydalanan ustalarımız vardı. Ben de bir an acaba bir tatlancı olarak başka bir şeyden faydalanabilir miyim? Çünkü nar ekşisi bulamamıştım. Ve o an aklıma bir gün önce yediğim çikolata gelmişti. Oradan esinlendim. O çikolatayı deneyebilir miyim? Denedim. İlk etapta tabii ki oturmadı. Bunun üzerinde çalışmam gerektiğini düşündüm. Ve sonrasında istediğim kıvama, istediğim orana, istediğim aromaya ulaşmıştım. Ve her tattırdığım tadım testlerinde insanlar inanılmaz beğeniyordu. Bunun içinde ne var? Bize söyler misin diyorlardı. Ben tabii o zaman ürünün patentini almadığım için ifşa etmemiştim.
2022 yılında ürünümün patentini aldıktan sonra bunun çikolatayla yaptığımı söylediğim zaman insanlar çok şaşırmıştı. Tadan insanlar, aa demek ki o güzellik oradan geliyor. Fakat tatmayan insanlarda da tabii ki haliyle bir ön yargı oluşmuştu. Ya çikolata veya çiğköfte ne alaka? Hadi oradan olur mu öyle şey gibi gibi çok olumsuz ön yargılar almıştım. Şimdi biz çikolatamızı yurt dışından ithal ediyoruz. Bize Belçika ve İsviçre'den kalıp halinde geliyor. Tabii biz bunu kalıp halinde kullanamıyoruz. Biz nihayetinde çiğ köfteciyiz. Bunun ona uygun bir şekilde işlenmesi lazım. Biz bunu 5 çeşitli işlemlerden geçiriyoruz ve 21 çeşit şifalı bitkilerden elde ettiğimiz çok özel bir baharatımız var. Yaklaşık 7 gün biz bunu çeşitli işlemlerden geçirdikten sonra bunu zeytinyağında bekletip çiğ köftemize uygun hale getirdikten sonra çiğ köftemizi de öyle kullanıyoruz. Ekstra yanında çikolatalı acı soslarımız var. Bunu biz iki şekilde yapıyoruz. Bir acılı çikolatalı acı sosumuz, bir de acısız çikolatalı acı soslarımız var. Bu soslarımız da çok beğeniliyor. Öyle ki insanlar bunu ekstra alıp götürüp kahvaltıda tüketiyorlar. Böyle çok müşterimiz var. Kilolar halinde Türkiye'nin birçok iline gönderdik. Bunun dışında Hollanda, İsveç, Suriye, Kuzey Irak ülkelerine de gönderim sağladım. Türkiye'nin birçok iline gitti ve Diyarbakır'da çok ciddi bir müşteri kitlemiz oluşmaya başladı. Bu müşteri kitlemiz de şöyle oluştu. Tattıktan sonra hepsinin ön yargısı yıkıldı ve bizim müdavimlerimizden oldular. Benim ana hedefim gerçekten önce Diyarbakır, sonra bütün Türkiye ve bütün dünyaya bunu yaymak.
Ailemle daha önceden çiğ köfte yemek için gittiğimiz çok zamanlar oldu. Fakat bu çikolatayla yapılan bu çiğ köfte deneyimi bizim için çok ilginç geldi bize. Denemek istedik ve gerçekten de bizim için harika bir deneyim oldu. Sık sık böyle ailemle birlikte bunu yemeye geliyoruz. Gerçekten de harika bir tat oldu. <laughs> Kanaat getirdik biz. Bence herkesin <laughs> sevebileceği bir durumdur. Herkese tabii bunu deneyimlemelerini isterim.
Wow. Ustam her zamanki gibi hepsi çok harika olmuş. Ellerine sağlık şimdi.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun efendim.
Elbette kentin tanıtımı için de önemlidir. Çünkü gastronomi büyük bir alan, önemli bir alan. Bunun da bir turizmi var. Bu açıdan iyi tanıtılması gerekiyor. Elbette Diyarbakır'ın dışına da taşınmasını isterim bir Diyarbakırlı olarak.
Yani güzel bir tadı var. Rahatsız etmeyeceği bir tadı var. Yani acıyla çikolatanın olduğu bir tat yani. Ben çikolatayı çok severdim. Çiğ köftenin içinde yiyorum şimdi. Daha önce yemiyordum. Çikolatasını duyunca annemle babamla gelmeye başladım buraya.
Çiğköfte tüketiyordum. Hani çiğ köfteyi severim ama çok sık tüketmem. Burayı keşfettikten sonra ve Bilal Hoca'nın çiğ köftesini tüketmeye başladıktan sonra hani çiğ köfteye daha fazla bir meram, bir ilgim olmaya başladı. Çünkü Bilal Hoca'nın çiğ köftesi gerçekten diğer çiğ köftelerden farklı. Hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Arkadaşlarımla birlikte, ailemle birlikte, çevremle birlikte sürekli tükettiğimiz bir ürün.